Nasrettin Hoca Unlu Mamulleri ikinci şubesi açıldı. Ödemiş'te uzun yıllardan bu yana hizmet veren Nasrettin Hoca Unlu Mamulleri ikinci şubesini Emmioğlu Mahallesi Gençlik Caddesi'nde hizmete açtı. Açılışa Ödemiş Belediye Başkanı Mehmet Eriş, Ödemiş Bilumum Gıda Maddeleri Esnaf Odası Yönetim Kurulu üyeleri ile davetliler katıldı. İmalatını yaptığı kuru ve yaş yufka ile adından söz ettiren Nasrettin Hoca Unlu Mamulleri, ikinci şubesinde de yufka imalatı ile satışının yanı sıra tatlı, kuru ve yaş pasta, börek çeşitleri ile hizmet sunacak. İşletme sahibi Mehmet Kibar, Nasrettin Hoca Unlu Mamulleri olarak kaliteden ödün vermediklerini söyledi.